Göz içinde bulunan doğal merceğin saydamlığını kaybetmesidir ve bununla birlikte hastada giderek görme yetisinin kaybıdır. Katarak kimlerde görünür? Katarak daha çok yaşlı bireylerde görülür. Onun dışında her yaş grubunda görülebilir. Kataraktın belirtileri nelerdir? Kataraktın belirtileri giderek görme yetisinin kaybı, ışık dağılımı, gece görüşünün kaybı, gözlük numarasının sık değişimi, renklerde soluklaşma, sararma.
Ameliyat hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Önce kataraktın tedavisi nedir ondan başlayayım ben. Kataraktın tedavisi şu anda dünyada kabul görünen kataraktın tek tedavi seçeneği cerrahidir. Yani ameliyattır. Katarak ameliyatları zor mudur? Hayır, değildir. Genelde hastanın yatmasına gerek duyulmadan 15-30 dakika süren bir cerrahi girişimdir.
Biraz fazla. Normalde 0.50 0.75 kullanıyorum. Astigmatım yüksek.
Yani kullanmasan da yorgunluk hissedersin.
Yani çok artık biraz Evet, öyle oluyor hocam.
Baş ağrısı.
Yanma falan oluyor. Kuruluk göz yaşım.
Şey yapar.
Yakında işte benim problem. Artık 40 yaşından sonra gözlük de kullanmak biraz şey oldu ya da. Öyle yani hocam. Başka da sıkıntı yok.